Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk amca. Ben de bir şey danışacaktım sana. Müsaaden var mı?
Gel söyle gel. Gel oğlum otur. Otur. Ha söyle.
Yani Cemile için bir hal çare arıyordum. Sabahat teyzenin yanına gittim. Onların bahçesinde bir tane depo varmış. Oraya baktık beraber. E'si yani binadakiler de müsaade etmişler. Yani burada kalabilir demişler. Eğer bir şilte atıp bir de soba falan ayarlayabilirsem işte Cemile ile konuşacağım amca.
Depoda mı yatacak kız?
Evet.
Yok olmaz öyle.
Nasıl yani amca? Nasıl olmaz?
Olmaz oğlum olmaz ya. Depoda falan yatamaz. Hasta olur kız orada. Bak zaten havalar da iyice serinlemeye başladı.
Yani tamam da amca. Sen rahatsız oluyorsun Cemile'nin burada kalmasına.
Yok oğlum yok. Doğru düzgün bir yer bulup iyice iyileşinceye kadar burada kalsın.
Amca benim kafam bayağı bir karıştı şimdi ya. Sen fikrini mi değiştirdin?
Ya Kadir, bugün öğlen burada mutfakta bir kaza oldu. Perde alev aldı.
Ne diyorsun amca sen?
Telaş etme, telaş etme. İyiyiz, bir şey yok. Şükür. Bu kızcağız beni kurtarmak için içeri daldı. Ya o çırpı haline bakmadan ona sırtımı dönmüş olmama rağmen hiç düşünmeden daldı içeri. O olmayaydı şimdi bu evde olmayacaktı, ben de olmayacaktım belki. Yani ne bileyim be oğlum. Yani kalbi kötü olan, niyeti kötü olan biri böyle bir fedakarlık yapmaz. Demek ki ben yanlış düşünmüşüm bu kızla ilgili. Ne yapayım be oğlum? Sen de benim yaşıma ver bu huysuzluğumu. Ne yapayım?
Ya estağfurullah amcam benim. Olur mu öyle şey? Yani biliyorsun ben de bazı yanlışlar yaptım seni dinlemediğim için. Hani başıma buyruk olduğum için ben de hatalar yaptım yani.
Yani ikimiz de bu işten bir ders çıkardığımıza göre hayatımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz yani. Gel lan gel bir sarıl amcana gel.
Amcam benim be. Amcaların kralı be.
Aslanım benim, aslanım.
Amca çok özledim seni.
Ben de oğlum ben de.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.